Ediyorum. Gerçekten süreç içerisinde çok destek oldu bize. Hocam, bugünkü veterinerlikteki kariyer webinarımızın aslında temelinde sizin değerli bilgilerinizden, bu alandaki kariyer deneyimlerinizden faydalanmak için böyle bir şey düşündüm ben. Yani sizin okulunuzdaki arkadaşlarımızın, daha ileriki dönemlerde akademik kariyere atılmak isteyen arkadaşlarımızın sizin engin bilgilerinizden ve kariyer deneyimlerinizden faydalanmalarını istedim. Ricamı kırmadığınız için teşekkür ediyorum. Hocam, ben açıkçası gündem olarak birkaç gündem hazırlamıştım ama siz uygun bulursanız sizin istediğiniz şekilde sürdürelim. Ben ilk sorumu sorayım hocam. Hocam, uzun yıllarınızı verdiniz bu mesleğe, bu kariyere.
Tamam.
Gerçekten de geçmişe dönüp baktığımızda CV'nize çok başarılı bir geçmişiniz var. Hem idari anlamda hem akademik anlamda. Sizi biraz daha yakından tanıyarak başlamak isteriz hocam. Yani kariyeriniz nasıl başladı, nasıl karar verdiniz? Süreçteki zorluklar nelerdi?
Evet.
Bu şekilde hocam.
Evet, teşekkür ederim Halit Hocam. Şimdi tabii öncelikle bir kendimi tanıtayım. Şimdi gönül isterdi ki yüz yüze böyle bir şeyler yapılabilsin. Biz öğrencilerimizi görelim. Öğrencilerimize yüz yüze eğitimimizi yapalım ama tabii bu pandemi nedeniyle bayağı bir öğrencilerden uzak kaldık. Aslında ben gerçekten öğrencileri seviyorum. Onlara ders vermeyi, onlarla eğitim birlikte yapmayı, yüz yüze ders vermeyi seven bir hocayım. Yani dersi seven bir hocayım. Bu nedenle yüz yüze eğitim yapmayı isterdim. Canı gönülden isterdim. Ancak bazı zorunlu nedenler dolayısıyla biraz uzak kaldık. Böyle bir uzaktan artık iletişime geçme zorunluluğumuz kaldı. Ben yine katılan öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Tabii bizim öncelikle bir kendimi tanıtayım. Yeni öğrencilerimiz varsa belki eski öğrencilerimiz bilirler, tanırlar ama yeni öğrencilerimiz çok fazla bilmezler. Önce ben birinci sınıflara hep derse girdiğim için birinci sınıftakiler mesela bir iki sene önceki birinci sınıflar, yani şu anda üçüncü sınıflar beni tanırlar, bilirler. Ama 1 ve 2 derslerine giremediğimiz için tanımıyorlar. Ben Elazığlıyım. Elazığ'ın bir köyünde doğmuş, köy okulunda okumuş, daha sonra Fırat Veterineri bitirmiş. Oradan mezun olmuş bir akademisyenim. Tabii biz Okuduğumuz dönemlerde yani bize kimse araştırma görevli ya da akademisyenliğin herhangi bir şeyini öğretmemişti. Onunla ilgili herhangi bir bilincimiz de yoktu. Biz bir an önce işte veteriner hekim olup sahaya atılıp hasta bakıp o şekilde hayatımızı idame ettirmeyi düşünüyorduk. Tabii şu andaki veteriner fakültesi öğrencileri bize göre çok daha şanslıdır. Yani iş bulma konusunda çok daha şanslı. Ben 91 mezunuyum. Ama 91 mezunu, yani şu anda bizim öğrencilerimizin çoğu o zaman yoktu. 91 mezun olmamıza rağmen o zaman bile iş mezun olduktan sonra iş bulamıyordu. Veteriner hekim alınımı tamamıyla durmuştu. En son 89'da alındı. Daha sonra da ondan sonra hiç alınmadı. Ta ki 2004'e kadar hiç o arada veteriner hekim alınmadı. İşte birçok veteriner hekim arkadaşlarımız, kendi dönem arkadaşlarımız, onlar hatta öğretmen olmak zorunda kalanlar oldu. Öğretmenliğe gidenler ve onu sevip orada kalanlar da oldu. Ama öğretmenliğe geçip sonra veteriner hekimliğe geçenler de oldu. Bu nedenle bizim çok fazla bilgimiz olmadığı için biraz da zorunlu olarak biz aslında bu işe yöneldik. Diğer işler olmadığı için. Bu kariyeri ya da akademisyenliği o nedenle seçtik. Ama tabii seçtikten sonra iyi ki seçmişiz diyoruz. Çünkü sürekli gençlerle beraberiz, öğrencilerle beraberiz. Sürekli araştırmalar içerisindesiniz. Belki bu öğrencilerle, gençlerle beraber olmak insanın ruhunu daha da dinamik tutuyor. O da söylenilebilir. Yani çünkü kendi dönem arkadaşlarımız eğer serbest veteriner hekimlik ya da tarımda yapanları gördüğümüzde biz onlara göre daha genç görünüyoruz, daha genç kalmışız gibi. Evet, şimdi biz kariyerden bahsedersek, yani kariyer bence ilkokul birinci sınıfla başlar. Her yükselme, yani kendisini geliştirme bir kariyerdir. Kendi alanında kendisini geliştirme bir kariyerdir. Dolayısıyla veteriner fakültesine başladığı andan itibaren eğer kariyer düşünüyorsa, ama bu kariyer hangi alanlarda olabilir? Akademik camiada olabilir, özel şirketlerde olabilir ya da diğer kendi kliniğiyle ilgili olabilir. Her alanda kendisini geliştiriyorsa kariyer de yapıyor, kariyerini de geliştiriyor demektir. Tabii bizim öğrencilere öncelikli tavsiyemiz, nacizane tavsiyemiz şudur. Eğer bu işi düşünüyorlarsa birinci sınıftan itibaren düşünmeleri lazım. Yani sonradan değil. Ha, beşinci sınıfa geldi, mezun oldu. Ya ben artık bulamadım, başka bir şey olmadı ya da ben o zaman akademisyenliği düşünelim. Yani son anda verilecek bir karar değil aslında. Neden? Şimdi benim kendi oğlum da var. Veteriner fakültesini bitirdi. Ben onlara söyledim. Diğer yine mühendisliği bitiren bir oğlum daha vardı. Onlara dedim şu.
Notlarınızı ilk baştan itibaren yüksek tutacaksınız. Yani özellikle kariyeri düşünen, akademik kariyeri düşünen kişi notlarını yüksek tutacak. Yani çalışacak. Notlar çünkü sonradan dönüşümü, düzeltimi olmuyor. Yani sonradan düzeltemiyorsunuz, sonradan yükseltemiyorsunuz. Baştan düşük gitmişse artık bitiyor. O fırsat elden kaçıyor. Ama ALES'tir, dildir, bunları tekrar tekrar girip yükseltme durumunuz vardır. Ama notları yükseltemiyorsunuz. O nedenle birinci sınıftan itibaren bu işi özellikle düşünenler kararlarını vermeli ve birinci sınıftan itibaren notlarını yüksek tutmalılar. Hani bir defa transkript notu yüksek olacak. Şimdi arkadaşlarımız tabii henüz o şeye gelmeyenler bilir ama 5. sınıftakiler bu işi biliyorlar. Sizin araştırma görevlisi olabilmeniz için, yani akademik kariyer yapabilmeniz için karşılaşacağınız birkaç durum var. Bir dil puanıdır, transkripttir, işte ALES puanıdır ve sözlü sınavıdır ya da işte mülakat sınavıdır. Yani bunlar hepsi değişebilir ama değiştiremeyeceğiniz tek bir not var, transkripttir. Onun için transkripti baştan itibaren yüksek tutmanız gerekecek. Yani buna çok dikkat etmeleri gerekiyor. Yani bundan sonraki aşama, eğer yine kararlarını verdikten sonra bir defa dili geliştirecekler. Yani her akademisyene dil şart, dil lazım. Yayınları okuyabilmesi için, anlayabilmesi için, hatta daha ileri seviyede yayınlarını yabancı dilde İngilizce yazabilmesi için, yurt dışına gidebilmesi için. Çünkü eğer dil bilmiyorsa o arkadaş yurt dışına gidip kongrelere katılmasına çok fazla cesaret edemez. Ama dili biliyorsa, dil sıkıntısı yoksa, konuşabiliyorsa da o zaman rahatlıkla gidebilir. Onun için gençler dile daha yatkındır. Yani bunlar bir avantajları da işte şu anda tabii bilgisayar oyunlarıyla ya da bilgisayara girmeleriyle oradan da bir yatkınlıkları oluyor. O nedenle çok daha yatkın oldukları için dili rahatlıkla öğrenebilirler. Bu erken yaşta isterlerse bu dili rahatlıkla konuşabilirler de, öğrenebilirler de. Yeter ki biraz zamanlarını ayırsınlar, yeter ki biraz oraya kafa yorsunlar, çalışsınlar. O zaman dilleri de halletmiş olacaklardır. Yine diğer alanlarla ilgili, kariyerlerle ilgili mesela eğer kendisini iyi yetiştiren bir veteriner hekim kesinlikle hiçbir zaman boş kalmaz, aç kalmaz. Kendisini iyi yetiştirmişse, klinik yapabildiğine güveniyorsa ve kendisini geliştiriyorsa bu kişi her yerde klinik yapabilir, çok rahatlıkla hayatını da idame ettirebilir. Hem de çok konforlu bir şekilde. Yani belki bizlere göre daha çok iyi para kazanabilir, daha iyi durumda olabilir. Yeter ki kliniğini geliştirsin, kendine güveni olsun, kendisini geliştirsin. Bu alanda yaptığı zaman iyi bir geleceği de olabilir, iyi bir kariyeri de olabilir. Tabii bizde kariyer sadece akademik değil. Klinikte olabilir ya da mesela kişi kendisini geliştirirse çiftliklerle ilgili. İyi bir çiftlik veteriner hekimi olur. İyi bir çiftlik veteriner hekimi her taraftan aranır. Bütün çiftlik sahipleri tarafından aranan, istenen bir adam olur. Yine tavukçulukla ilgili, bu kanatlı hayvan yetiştiriciliği, tavukçulukla ilgili. Orada da mesela öğrencilerimize tavsiye edebilirim. Yani böyle bir niyetleri varsa özellikle bunlar stajlarını o alanlarda yapabilirler. O alanlarda yaptıktan sonra, kendilerini yetiştirdikten sonra kanatlı piyasasına girdiği zaman ve o alanlarda kendisini yetiştirirse gerçekten yine aranan bir adam olur. Ve o çok iyi imkanlara da sahip olabilir. Yani iyi bir kariyer yapabilir. Yani bizim alanımız biraz geniş. Gıda sektöründe şey yapabilir. Yine kesimhanelerde, mezbahanelerde alan bulabilir. Bu bayağı bir alanı geniş. Yani kendi üretim alanları açabilir. Nedenle sahamız geniş. Zaten onun için bu mezun olan öğrencilerimiz belki de biraz bu nedenle çok fazla işte akademisyenliğe ihtiyaç duymuyorlar mı? Neyse, dile, ALES'e notlarını çok fazla yüksek tutmuyorlar. Nasıl olsa biz iş imkanı bulabiliriz, çalışabiliriz, bir şeyler yapabiliriz diye. Ama ne olursa olsun kendilerini iyi yetiştirmeleri halinde her alanda iyi olabilirler. Yani her alanda daha da iyi yetişebilirler. Evet, ben ilk başta bu kadar bir bilgi vereyim. Daha sonra sorular gelirse, açılırsa o zaman devam edebiliriz.
Hocam uygun görürseniz benim hazırlamış olduğum birkaç soru vardı.
Tamam.
Onlardan şey yapalım, devam edelim. Hocam açıkçası benim sorum veteriner hekimliğin önemiyle alakalı. Yani biz her mesleği bildiğimizi sanıyoruz.
Evet.
Böyle çok yaygın olarak kullandığımız için çok aşina olduğumuzu sanıyoruz ama yani 21. yüzyılın beraberinde getirdiği sorunları göz önüne aldığımızda ekolojik sorunlar, türlerin azalması, özellikle insan popülasyonunun çok hızlı artışı ve gıdadaki yetersizlik, gıda kaynaklı yetersizlik. Bunlar baş gösterdiğinde bence veteriner hekimlik gibi daha çok sürdürülebilir toplumun temelini oluşturan, daha doğrusu desteklenmesine çok faydalı olan mesleklerin önemi her geçen gün daha artıyor. Hocam bu konuda hemfikir miyim? Hemfikir miyiz? Yani veteriner hekimliğin önemi giderek artıyor mu? Daha ileride artacak mı? Ya bu konuda düşüncelerinizi almak isterim hocam. Tekin hocam bağlantımız koptu herhalde.
Halit Hoca bir ara şey durdu ama herhalde sorunun ses...
Hocam, şu anda geliyor hocam. Biraz.
Tamam. Evet, şu anda tabii ki o konuda kesinlikle haklısınız. Hemfikiriz ve giderek de bu daha da artacak. Şimdi dikkatinizi çekmek isterim. Tabii veteriner hekimliğin tarihi bizde bayağı eskidir. Yani 1841'den itibaren başlar. Yani geçmişimiz, kuruluşumuz 1841'e dayanıyor.
Evet.
Tabii o zamanlar özellikle belki ordu atları için daha çok veteriner hekim ihtiyacı bulunuyor. Yani diğer hayvanlarda çok fazla bir ihtiyaç duymuyorlardı.
Hı hı.
Daha çok ordudaki veteriner atlar için böyle bir ihtiyaç vardı. Ama günümüzde gıdaya olan ihtiyaç ve dediğin gibi insan sayısındaki, popülasyondaki artış ve bir de tam tersine gelişen bir durum var. Mesela bizde bir 20-30 sene önce bizim kırsal kesimde yaşayan nüfusumuz %70'ti.
Evet.
Şehirlerde belki %30'du. Şimdi tam tersine döndü. İşte %70'i şehirlerde, %30'u kırsalda ve bu %30'un da 15'i ancak belki bu üretimle uğraşıyor. Yani hem zirai hem de tarım ya da hayvancılıkla ancak uğraşıyor. Dolayısıyla eskiden %70, %30'u besliyordu. Ama şimdi %30'un da 15'i ancak, çünkü görüyoruz, duyuyoruz, şahit oluyoruz. Köydeki insan bile yumurtasını şehirden almaya kalkıyor. Ya da işte sütünü, yoğurdunu, peynirini almaya kalkıyor. Bu ne demek? Üretim yapmıyor. Yani geriye kalan ancak bir %15 kişi, %15'i üretim yapıyor ve %85'i kendisinde %100'ü besliyorlar. Onun için bizim artık veteriner hekimin önemi ve hem veteriner hem de tabii ziraatın önemi artık gittikçe daha da artıyor ve daha da artacak. Önemi bunu ilk fark edenler ve bunun tedbirini alanlar, bugünden ona göre projesini geliştirenler, gelecekte kazanacak olanlar onlardır. Çünkü ciddi manada bir gıda ihtiyacı olacak. Belki gıdalar üzerine savaşlar olacak. Yani petrolün yerini bırakacak, gıda üzerine bir savaşlar olabilecek. O nedenle gıda, şimdi hani bir Kızılderili deyimi var. Yani diyor beyaz insan artık işte balıklar öldüğünde, her şey bittiğinde, burada işi olduğunda artık paranın yenmediğini öğrenecek.
Kesinlikle.
Şimdi para olsa da artık paranın hükmetmeyeceği, bir şey yapamayacağı bir şeyler olacak. Onun için gıda çok önemli. Tabii biz bu dedik ki üreten kişi azaldı. Yani bu %15'e kadar indi. Tüketen toplum çok fazla. Onun için birim bazda, yani birim hayvan bazında alınacak ürünümüzün yüksek olması lazım. Ne demek? Eskiden mesela bizim hayvanlarda bir hayvan, ergin bir hayvan canlı ağırlığı 250 kilo, 300 kilo geliyorsa şimdi bir ton geliyor. Ne oldu? Birim hayvan başına üretim arttı. Yani sayı azalmakla beraber üretim artmış olacak. Yine sütte aynı şekilde öyle. Süt veriminde ciddi manada artış. Şimdi veteriner hekimlerin yapacağı şeyler bunlardır. Yani ıslah çok çok önemli. İşte bunlar hep bir kariyerle gelişecek.
Eğer biz hayvancılığımızda ciddi bir ıslah yaparsak, yani bu melezleme şeklinde de olabilir. Belki birinci, ikinci sınıfta çok anlamayabilir ama hem melezleme şeklinde olabilir hem de ıslah olabilir. Biz kendi ırklarımızı da iyi bir ıslah yaparsak onların verimlerini de artırabiliriz. Ya da melezleme şeklinde de bu verimleri artırma yoluna gidebiliriz. Burada da veteriner hekimlere çok iş düşmekte. Yani ciddi bir iş düşmekte ve çalışmaktalar. Yine veteriner hekimliğin önemi, bakın bu yakın zamanda, işte şu anda işte biz hala bu korona belasıyla muzdaribiz. Ve bunun aşısı şu anda henüz biz daha üretemedik. Ama yine aşıyı üretme çalışmaları hep veteriner hekimler. Çünkü diğer mesela tıplarda viroloji kürsüsü yok. Ama veteriner fakültelerinde viroloji kürsüsü var. Direkt bu işle ilgilenen viroloji kürsüleri var. Yani burada biraz daha veteriner hekimliğin önemini anlamış oldular. Eğer ciddi bir altyapıları olmuş olsa ve şu anda çoktan üretime de başlamış olabilirdik. Yani viroloji kürsüleri bu aşıları üreterek üretime de başlamış olabilirlerdi. Yani belki altyapı eksikliği nedeniyle henüz bu işe geçemedik. Yani o nedenle doğru hemfikiriz. Yani veteriner hekimliğin önemi oldukça fazla ve giderek de bu artacak. Çünkü sağlıklı bir toplum için sağlıklı hayvan, sağlıklı gıda, yine ta işte tarladan sofraya bir slogan halinde. Yani sağlıklı bir toplum istiyorsak bir defa sağlıklı gıda olması lazım. Bu sağlıklı gıda derken tabii hem bu bulaşık gıdalardan hem kontamine olmuş olmaması lazım. Hem de sağlıklı bir üretim olması lazım. Sağlıklı üretimi de kim yapacak? Bilinçli veteriner hekimler yapabilecek. Çünkü sağlıklı dediğimizde mesela eğer hormonlar, hani bu ticari ahlaka uymayan ama daha çok işte para kazanma hırsıyla yapılabilen şeyler, işte hormonlar kullanıldığı zaman bu hayvanın daha fazla elde edebilir, ürün elde edebilir ama sağlıklı olmaz. İşte burada veteriner hekimler müdahale etmesi lazım. Onun için sağlıklı gıda üretmemiz ve burada da bu sağlıklı gıda sayesinde de sağlıklı bir toplum. Çünkü birçok hastalığın nedeni, insanlardaki hastalığın nedeni işte sağlıksız gıdalarla beslenmesidir. Yani sağlıksız gıdalar onlara çok çabuk hastalıklara yol açacaktır. Sağlıklı bir toplum istiyorsak sağlıklı gıdayı da elde etmemiz gerekiyor. Evet.
Teşekkür ederim hocam. Hocam şöyle bir durum daha var.
Ben teşekkür ederim.
Bizim üniversitemiz küçük bir üniversite olduğu için genellikle hep böyle yanlış bir algı var üniversitemizle ilgili başarı konusunda. Ama veterinerlik ve ziraat alanında bölgenin de ihtiyaçları alanında üniversitemiz bence Türkiye'de hatırı sayılır, söz edilebilir üniversite arasına girdi.
Evet.
Hocam ihtisaslaşma konusu ve sizin çalışma alanlarınızla ilgili, fakültenizin çalışma alanlarıyla ilgili tam olarak neredeyiz hocam? Bu çalışmalar, bu başarılar öğrencilerimize ne kazandıracak ileride? Ya da öğrenciler nasıl kullanabilir?
Evet, şimdi tamam. İyi, teşekkür ederim bu açtığınız sorudan dolayı. Şimdi tabii ben geçen de bizim bir mezun öğrencimizle konuştum. Geçen yıl mezun olan bir öğrencimizle ne yapıyorsun, ne diyorsun diye.
Bana şunu anladım. İşte klinik bir yerde klinikte çalışıyormuş. Hocam dedi ilk başta biz işte Siirt mezunu olduğumuzu duyduklarında bize biraz burun kıvırdılar. Ama diyor yaptıklarımızı görünce şaşırdılar. Ya siz Siirt'te böyle yetişebiliyor musunuz diye şaşırdılar. Gerçekten bizim yani kendi emsallerimiz içerisinde, yani kendi muadilimiz olan veteriner fakülteleri içerisinde biz çok iyi durumdayız. Bizim dezavantajımız coğrafi konumumuzdur. Eğer bu coğrafi konum dezavantajını yaşamamış olsaydık biz çok daha iyi bir yerde olabilirdik. Yani öğrenci şeyi olarak, puan olarak, sıralama olarak çok çok iyi bir yerde olabilirdik. Bakın şimdi bir payetleme ünitesi bizim ülkemizde özellikle küçük baş payetleme ünitesi yapılıyor. İşte inşallah bu sene bitirmeye çalışacağız. Olmasa da seneye bitecek. Ama biz bugün daha rektör hocamızla toplandık. Rektör yardımcılar bir araya geldik. Yani bunu bitirmenin yollarını işte ama ek destek alarak bunu bitirmenin yollarını arıyoruz. Yine hayvan hastanemiz 8500 metrekare kapalı alana sahip modern, çok modern bir hayvan hastanesi yapılıyor. İşte öğrencilerimiz artık onu görüyorlar. İnşallah onu da bu sene bitirmenin yollarını arıyoruz. Bunlar yapıldığı takdirde, bittiği takdirde etrafımızda böyle bir hastaneye sahip olan veteriner fakültesi yok. Yani sayarsak belki birkaç tane olabilir. Yani 2-3 tane olabilir. İşte bir Konya son zamanlarda yaptı. Bir Burdur var. Kırıkkale var ama çok da rentable değil. Bizimki onlarınkine göre çok daha iyidir. Yani saydığımda ilk 5'te kesinlikle varız. Yani bizim veteriner fakültesi bu yönüyle ilk 5'in içerisine kesinlikle girecek. Payetleme ünitesine baktığımızda hiç yok biri. Yani hiçbir veteriner fakültesinde yok. Bu nedenle o konuda biz çok daha öndeyiz. Tabii ihtisaslaşma bize ne getiriyor? İhtisaslaşmanın hem bize işte bugün için mesela veteriner fakültesinde 1,5 milyon bir bütçe, ek bütçe ve akademisyenler için bu çalışma yapabilecektir ve bunun bir kaynağı olacak. Bütçe olarak bir kaynak elde edilmiş olacak. Bu ihtisaslaşmanın getirdiği bize bir şey. Hem 1,5 milyon bize, 1,5 milyon da Ziraat Fakültesine. Bunu diğer fakültelerde bulamayız. Hele özellikle tıp fakültesinin olmadığı veteriner fakültelerinde böyle bir imkan söz konusu değil. Mümkün değil, olamaz. Yani bulamazlar böyle bir imkan. O nedenle biz yine veteriner fakültesi olarak çok bir avantajlı konuma sahibiz. Yine ihtisasın getirdiği bir ayrı bir şey daha var. Kadro. Çünkü birçok veteriner fakültesi mesela kadro bulamazken ama ihtisastan dolayı biz ekstradan kadrolar alabiliriz. Mesela geçen yıl aldık, ondan önceki yıl aldık, ondan önceki yıl aldık. Yani hem öğretim üyesi bazında hem de araştırma görevlisi bazında ek kadrolar alabilir. Bu da yine bize ihtisasın getirdiği bir ek kazanımdır. Tabii burada da ihtisasta bizden ne istiyorlar? Hayvancılık, özellikle veteriner fakültesi bakımından açısından baktığımızda hayvancılık ve daha çok da küçükbaş, küçükbaşta da özellikle keçi.
Yani keçi sayısı burada Siirt'te fazla olduğu için eğer biz keçiyi ıslah edebilirsek ya da melezleme çalışması. Çünkü materyalimiz var. Materyalimiz nedir? Keçi. Şu anda atıyorum 300, 340 bin tane, 350 bin tane, 400 bine yakın dişi keçi var. Ve bu keçiler hepsi birer materyaldir. Yani üretim açısından. Biz melezleme yaptığımızda bunların yavruları ciddi manada işte verim kapasitesi yüksek olan yavrular. Ama daha sonra bunların yavruları, bunların yavruları, yani 5. jenerasyonda, 6. jenerasyonda biz melezleme yapmak istediğimiz bir hayvanın şeyine kavuşmuş olacağız. Yani buna baktığımızda düzenli bir zaman aralığında yaptığımızda 12 yıl sonra, hadi 15 yıl sonra böyle bir imkana kavuşmuş olabiliyoruz. Ama iyi bir ürün, iyi bir hayvan, verim düzeyi yüksek, iyi bir hayvan ırkı elde etmiş olabileceğiz. Bu da tabii veteriner hekimlerin bu işe gönül vermelerine, bu işe fedakarca bu işi yapmalarına, emek sarf etmelerine bağlıdır. Eğer veteriner hekim vurdum duymaz olursa, ilgisiz olursa, çevresine anlatmazsa, tarımdaki çalışan veteriner hekimlerimiz buna destek vermezlerse, yani fedakarane bir şekilde çalışmazlarsa bu iş yürümez. Buna herkesin taşın altına elini koyması lazım. Bunu bir ülke meselesi görmesi lazım. Ve buna destek vererek her yönde herkes kendi elinden geleni yapması gerekiyor. Mesela ben daha öğrenciyken bir olay anlatmışlardı bana. Ta ne zaman işte 80'lerde. O zaman veteriner hekimi İç Anadolu'da bir yerde, ilçede veteriner hekim, yani bu ıslaha o kadar ya da melezleme o kadar değer veriyormuş ya. Yani sürü gidiyor, köyün sürüsü gidiyor. Sürünün içerisinde yerli bir boğa gördü mü kesiyormuş. Bakın kesiyormuş. Bu yerli boğanın orada ne işi var diye kesiyormuş. Adam o işe gönlünü vermiş. Yani işi yapıyor. Bugün bakıyoruz mesela artık Batı'da, İç Anadolu'da, diğer taraflarda yerli ırk pek bulamıyoruz. Hep ya da melez, ciddi oranda melezleme yapılmış, ciddi oranda iyi bir değere gelmiş, verimi yüksek olan ırklar haline gelmiş bulunmakta. Ama biz bugün Siirt'e baktığımızda, yani inanın ki sahaya çıktığımızda daha çok hep yerli ırklar görüyoruz. Yerli ırklar da biliyoruz, gördüğünüzde ne kadar hem et veriminden hem de süt verimi çok düşük hayvanlar. Yani bazen beslenmeye bile değmiyorlar. Yani ancak kendi kendisini şey yapıyor. Bakıyorsun bizim işte şu anda buraya getirmek istediğimiz keçiler kadar ancak verebiliyor, belki veremeyebiliyor. Yani süt verimi bizim keçiler getirmek istediğimiz keçiler kadar. Yani ineğin süt verimi keçi kadar.
O da işte düşün bir inekten ne elde ederiz? Yani 10 tane inek besleyeceğine bir inek besle ama güzel besle. Çünkü diğerinin verdiği süt verimi 5 kilo günde, diğeri 30 kilo, 40 kilo, 45 kilo süt veriyor. Yani ona göre varın siz düşünün. Yani fazla kalabalık etmenin bir anlamı yok. Yani burada veteriner hekimlere çok iş düşüyor.
Kesinlikle.
Hayvanların melezlenmesi ya da ıslahı, ıslah da olabilir. Mesela bizim Güneydoğu Anadolu kırmızısı ırkımız var. Veteriner öğrencilerimiz bilecek. Bunun aslında ıslah edildiğinde çok iyi bir verime sahip olacağını ben düşünüyorum. Kanaatim o yönde. Ama tabii ıslah. Yani İsrail alıyor bunları ciddi manada bizim merinosumuzu alıyor. Bugün İsrail İvesi alıyor. İsrail ivesi diye söyleniyor. Halbuki bizim ivesiyi götürdüler. Sadece ıslah yaptılar. Yani ıslah yapmayla da şu anda bizim mesela Ceylanpınar'da elit sürümüz var ivesinin. Çünkü elit sürü çok belki fazla da şey yapmamışlar ama en azından kendi içinde bir ıslah çalışması yaparak verim düzeyini %100 belki %200 arttırmışlar. Onun için ıslah ya da melezleme bizde çok çok önemli. Bunlar da veteriner hekime düşen görevlerdir. Evet.
Hocam ağzınıza sağlık hocam. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hocam.